Kıymetli Trabzonlular, şu an saat gece sıfır bir otuz altı. Danışmanımla birlikte geceleri Trabzon'u dolaşıyoruz. Trabzon'un neresinde ne sıkıntı var onları tespit etmeye çalışıyoruz. Notlar alıyoruz. Hani trafik yoğunluğu olmadan onları gözlemleyelim istiyoruz. Tam forumun oraya gelirken sahil yolundan tıp fakültesine ayrılan bir yol ayrımı vardır. Oraya geldiğimizde çok pis bir koku burnumuzu sardı. Bu koku nedir dediğimde tam önümden bir tane tırın ormanlık bir alan var. Dere kenarına doğru inen bir ormanlık alan var. Oraya doğru bir tırın geldiği, girdiğini gördüm. Danışmanıma bu tırı takip edelim dedim. Dere boyunca yukarı doğru geldiğimizde arkadaşlar gördük ki bir tane tır arkası tanker şeklinde. Nereden geliyor bu tır dedim. Dediler ki bu tır Araklı katı atık tesisinden geliyor. İçinde ne var dedim. Dediler ki Araklı katı atık tesisinden akan sular var dediler. O sularla dolu bir tanker. Tanker hortumlarını getiriyor. Buradan bakın yine oradan pis kokular, dehşet pis koku geliyor. Şu logardan, şu logardan Değirmen deremize, sanayinin hemen oradan Değirmen deremize ve oradan da denizimize deşarj ediyor. Hiçbir arıtmaya tabi tutmadan bu zehirli o çöplerden sızan sular maalesef deremize akıtılıyor arkadaşlar. Deredeki canlı yaşamı, denizimizdeki canlı yaşamı hiçe sayılıyor. Yetkilileri buradan göreve çağırıyorum. Gecenin karanlığından faydalanarak çok sayıda tır, bakın yol izlerine baktığınız zaman, yoldaki izlere baktığınız zaman çok sayıda tırın bu alanı kullandığını görebiliyoruz zaten. Bu ormanlık alanın içinde, derenin kenarında, borular da burada. Az önce biz geldiğimizde zaten şu görünen tır buraya boşaltma yapıyordu. O çöp tesisinden aldığı çöplerden sızan o zehirli, o pis suları buradan deremize deşarj ettiğine tanık olduk arkadaşlar. Yetkilileri göreve çağırıyorum. Gece karanlığından faydalanıp bu suçu işleyen firma ile ilgili gerekeni yapın. Trabzon sahipsiz değil. O denizde yaşayan canlılar sahipsiz değil. O derede yaşayan canlılar sahipsiz değil. Herkes görevini yapsın. Kimse yasalara aykırı iş yapmasın. Trabzon'u, Trabzon halkını, denizdeki canlı yaşamını zehirlemesin. Çok kötü koku var tabii, yani burun dayanacak gibi değil. Araklı'daki çöp tesisinin olduğu alanda zaten insanlar nefes alamaz duruma geldiler. Orada çöpler vahşi biçimde depolanıyor. O çöplerden sızan sular oradaki dereye akıyordu. Güya bir çözüm ürettiler. O çöplerden sızan suları bir havuzda topluyorlar.
Şimdi bu vidanjör şeklindeki araçlarla o suları toplayıp akıllarınca getirip buradan Trabzon'un göbeğinden Değirmen deremize akıtıyorlar. Yani oradan oradaki kokuyu güya bu şekilde gidermeye çalışıyor bu yetkililer. Orayla ilgili çok sayıda şikayet var. Orası yaşanmaz hale geldi. Orada gitmiş basın toplantısı yapmıştık. O kokunun önlenmesi gerektiğini ifade etmiştik. Hatta bir vatandaş orada şöyle demişti. Ben evimde oturup yemek yiyemez hale geldim. Her gün kusuyorum, yediklerimi kusuyorum. Şimdi böyle bir çözüm düşünmüşler. O pis suları, o pis çöplerden sızan pis suları, atık suları ki kokusuna dayanılacak gibi değil. Tıbbi atıkların olduğu, bütün o atıkların, bütün Trabzon'un, Rize'nin çöpünün sızan sularını getirip buradan acımasızca şu logar vasıtasıyla, şu logar gördüğünüz bakın az önce buradan tır buraya boşalttı. Şu logardan Değirmen deremize, oradan da oradan da denize gönderiyorlar. Böyle bir vicdansızlık, böyle bir ahlaksızlık olamaz. Bunu kabul etmiyoruz. Yetkilileri göreve çağırıyoruz. Bu bir suçtur, insanlık suçudur. Canlı yaşamını, denizdeki, deredeki canlı yaşamını hiçe sayan, Trabzon halkının sağlığını hiçe sayan bu anlayışı kınıyoruz ve yetkilileri acilen göreve davet ediyoruz.
Dolmuşlar. Dolmuşlar. Tam nereye çektim ben de var ya.